Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dönerci veya hamburgerci oynayacağız. Galiba döner veya hamburger. Çünkü resminde hamburger yazıyor. Diner şey mi? Diner ne demek? Yorumlara yazın. Ben daha ikinci sınıfa geçtim. Bilmiyorum yani. Diner. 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 Döner bana para ver. Hop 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 oldu. Kiraz dedim her şey oldu. Amanın amanın. Kiraz dedim her şey oldu. Evet arkadaşlar, bir önceki videolarım çok kastığı için özür dilerim. Çok özür dilerim yani. Çok özür. Ama biz bunu oynamıştık sanki arkadaşım Can'la. Amanın amanın canımla video çekebilir miyiz? Olamaz, bir kere öldüm amanın amanın. Hop au. Ölüyordum az kalsın. Koş koş koş. Balarınları ne yapıyor burada? Bal. Bal mısır mekanında ne yapıyor bal? Koş koş koş. Hop puf. Oyun ya. Arkadaşlar bir yeri izlemeyin lütfen. İğrenç. Bu adamların içine girdiğimiz zaman iğrenç oluyor. Siz bence bakmayın. Yoksa tiksinir. Buradandı. Buradan. Aa, dur, ben bunu oynamıştım ya. Amanın amanın ben bunu oynamıştım. Amanın amanın ben bunu. Aa, bakmayın. Benim yüzüme bakın. To see every Make it I wanna lick, wanna lick deep inside. Son anda geçtim. To see.
Hile yaptım gördüğünüz üzere. Hile yapıyorum. Hile yaparken böyle olur. TVC lütfen Roblox beni banlama. Hadi evet. Roblox beni banlama. Lütfen. Gördüğünüz üzere bir kere sıkıştım. Hamburger adamın içindeyiz. Kaç? 20. bölümdeymişim. Aha, sıçık, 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 sıçık. Hilekar. Ya beklemesene. Ben onu böyle yapacağım. Can'la bir kere bu oyunu oynamıştık. Can'la hep beklemek zorundaydık. Hile vardı o zaman. Ben beklemeyelim diyordum ama o itiraz ediyordu. Ve hile yapıyordu. Vallahi hile yapıyordu. Hile. Vallahi. Arkadaşlar. Aptallah. Ya hile var. Hile vallahi billahi billahi giza. Ya vallahi hile. Siz burayı biraz geçin, ben geçmiş olurum. Değil mi? Bir önceki mısır şeyinde hile yapmıştım. Hop hop. Sosis. Ay, sosisliye gitti. Hot dog. Sıcak köpek. Sıcak köpeğin içinden gittik. Burada salam pastırma var. Tavisi. Burada mısır topu var. Ketçap. Bu. Ya arkadaşım bu ne arkadaş ya? Beni geçmiştir o. Hile yapıyordur o. Ya hile kar. Hile.
Benim adım ne? Pro Yiğit. Değil mi kanki Tola? Ya kanki. Arkadaşlar mikrofonu açmayı unutmuşum. İlk biraz önce. Onun için şaka yaptım. Şimdi kapattım bilerek. Şaka, evet. Denemek istedim video bitti mi diye. Bitmemiş. Onun için. Ya hile! Ben buraya bir geçeyim, size yaparım. Kayıt durdu mu ya? Durmamış ya. Arkadaşlar lütfen videoya like atın, abone olun. Zilli de açın, zil. Yani bildirim. Burnumun sesi geliyordur. Burnumdan konuşuyorum ben çünkü. Değil mi kanki falan? Ama ben 23. level'daymışım. Bir tanesi 13 leveldeymiş. O kız 13 leveldeymiş. Öldüğü zaman direkt 13'e gitti. Ama ölmüyor işte. Bu ne arkadaş? Ben ölmüyorum, o ölmüyor. Buraya böyle yap. Böyle. Hile vallahi billahi hile. Hile diyorsanız videoma like atın, abone olun, bildirimleri açın. Ya sen ne? Ya arkadaşlar bu ne ya? 7 dakikada buraya gelmez. Ben 7 dakikada buraya daha fazla yere giderdim. Hile yapıyor oyun bana. Size yapmaz ama bana yapıyor. YouTube çektiğim için. Telif verecek bana. Telif verecek bana bak. Bakın. Bu nasıl bir oyun arkadaşım? Ben bazen böyle deliriyorum. Lütfen bu sucukları yemeyin. Çünkü bu hamburgerin içinden çıktı. Ya! Ya niye uf yok? Uf istiyorum ben. Uf. Uf. Um istiyorum ben. Hile. Arkadaşlar beni öldürecek şimdi yine.
Hayır! Bu karakter çok pis oynuyor ya. Ya ayıptır, günahtır. Ayıp ya. Hile valla. Arkadaşlar hile diyenler yoruma lütfen hile yazsın. Oh, sonunda geçebildim ya. Ayıptır, günahtır ya. Of, ben çok sinirlendim. Döve. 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 Bu ne? Oh my god. Oh. Of. Of, oyunu bitiriyoruz sonunda ya. Anahtarın nerede olduğunu bilmiyordum. İki tane anahtarım oldu. Oyunu bitirdik. Ya arkadaşım, video devam ediyordu. Evet, devam ediyormuş. Evet arkadaşlar, videomu sevdiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. İlk bir Deniz'inkine yapalım. Deniz. Deniz Gün. Deniz Gün kim? İngiliz biri mi? Ah. Dani di dani. Dani din dani din. Neyse, bugünlük o kadardı. Hoşça kal.